Günaydın. Günaydın. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Havalar çok sıcak. Antalya yanıyor. 2 gün sonra Temmuz ayına yaklaşıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Hazırlıklar, temizlik. Temmuz ayı için yerimiz yok. Doldu. Yani artık boş yerimiz yok. Ama size ben bir tane video çekeceğim bugün. Hani bazen diyorlar ya işte neden sizin yeriniz pahalı veyahut da şu. Siz bizim evlerimizi hepsini gördünüz. Nasıl titizlikle evlerimizi veriyorsak yani en azından verdiğiniz paranın karşılığını alıyorsunuz. Şimdi ben size göstereceğim. Hani neden? Evden kiracımız çıktı. 3 ay kaldı ve sürekli geliyorlar. Şimdi bakıyorsunuz, bakın. Şimdi bu daire benim değil. Ben bu daireyi kiralıyorum. Tamam, yani sonuçta ben bu dairenin sorumlusuyum. Şimdi gidiyorlar, koltuğun ayaklarını kırmışlar. Tamam, sıkıntı yok. Ben bunu yapacağım. Bakın yerlerde kulak çöpleri, şeyleri duruyor. Yani bakın bu şekilde oturuyorlar. Yani şimdi ben onların arkasından konuşmak gibi olmasın. Temizlik yapılacak. Bunlar sonuçta önemli değil. Şimdi görüyorsunuz. Mesela bardakların haline. Bunlar yani sonra diyorlar ki nasıl bir şey. Şimdi bunları bir de kurtarmak da var. Şimdi bu bardaklara çöp atmak zorundayım. Şimdi ben bunları atacağım. Bunların çoğunu atacağım. Şimdi fırının içini göstersem tepsisini, ben bunu size tekrar verme şansım yok. Atacağım. Şimdi duşlar, yani duşlar görüyorsunuz. Şimdi her taraf sarı. Biz bunu artık asitleneceğiz. Camların etrafından görünmüyor. Ben size görüyorsunuz. Daha bu en kötüsü değil. Daha kötü de gördüm. Cam hiç görünmeyen evde gördüm. Hadi bunlar sıkıntı yok. Bunlar fabrika hatası. Antalya neminden dolayı. Bakın görüyorsunuz. Hadi bunlar temizleniyor. Önemli olan kırılmaması. Şimdi yandaki evden çamaşır makinesi bozuldu. Bakın yataklar. Şimdi ben bu şekil size yatak versem. Siz benim videoları gördünüz. Ben ne yapacağım burada? Şimdi bu daireden ben yeni koruyucu alacağım. Yeni nevresim alacağım. Ben bunlara size kesinlikle vermem. Ha, bu şekil veren var mı bizim sitede? Var. Bu şekil istiyorsanız çok ev var. 200 lira, 150, 250 lira. Anlatabiliyor muyum? Ama ben misafirlerim kesinlikle bu şekil verme şansım yok. Ben bu daireyi ne yapacağım? Nevresimleri tekrar atacağım. Matrasta bir sıkıntı yok. Onu sadece ilaçlattıracağız. Şimdi ben bu yastıkları atmak zorundayım. Ben size bu şekil yastık verme şansım yok. Nevresimler sararmış, yapmış. Çekmeceyi kırmışlar. Bu artık değişecek mi, ne olacak ben de bilmiyorum. Bütün nevresimler, havlular sanırım makinede ya da balkona koydular. Evet, ya da götürdüler, onu da bilmiyorum. Havlulara bakacağız. Komple değişecek. İnşallah başka bir şey bozuk değildir. Buzdolabında sıkıntı yok. Ama sadece biz temizliğini yapacağız. Görüyorsunuz evin haline. Şimdi bu duvarlar mesela görüyorsunuz. Ben burayı yeni boyamıştım.
Neyse, sıkıntı yok. Ben size daireyi gösterdim. Şimdi bu daire ben gelecek hafta. Ben bu daire normalde biz her daireden çıkıştan sonra 2 gün boş tutuyoruz evleri en azından ki güzel temizlik olsun. Ama bu daireden biraz tahmin ettiğim için bir hafta boş tuttum. Bu da bizim zararımız. Yani bu daire bir hafta boş tutacağız. Yani bir haftada demek de ortalama 400 lira olsa yani yaklaşık 3000 TL'de zararımız var. Şimdi bu dairede bizim 2000-3000 TL'de zararımız var. Şimdi siz diyorsunuz ki bize niye 100 lira ev vermiyorsunuz? Neden şey yapmıyorsunuz? Hello Morgan. Ben de işte anlatmaya çalışıyorum. Mesela bu halılar. Bakın bu halılardan bu saçlar çıkması çok, çıkarması çok zor. Her tarafı saç saç saç. Ne yapacağım? İhtiyaç sahibi varsa, eğer ki ihtiyaç sahibi varsa bizim yakınlarımızda Kundu, Antalya civarında bu halıları ben ücretsiz de veririm. Temizleriz, şey yaparız. Halılarda sıkıntı yok. Sadece işte toz falan var. Ben mesela bunları tekrar kullanmak istemiyorum. Havlular aynı. Mesela şimdi şu havlular kullanılabilir mi? Yerleri yıkarız ancak. Çünkü lekeler var, çıkmaz. Görüyorsunuz. Yani bu şöyle kolay iş değil. Şimdi ben 2 gündür yani bu evle uğraşıyorum. Görüyorsunuz. Şimdi misafirlerimiz orada karşıda. Çok güzel dairede. O dairede olduğu için buraya geçecekler bir hafta 10 gün sonra. Şimdi ben bu şekilde versem onlar şok olacak. Hani çok güzel bir daireden buraya nasıl yani mümkün değil. Şimdi ne yapacağız? Duvarları kurtarmaya çalışacağız. Belki boya yapmayacağım çünkü yeni yapılmıştı. Yıkacağım. Bir tane tablo asacağım. Yani neyse ben size gösterdim. Dairenin durumunu gösterdim. İnşallah 2-3 gün sonra ben size bu daireyi tekrar çekeceğim. Ve o zaman göreceksiniz aradaki farkı nasıl olacağını. Tamam mı? Çok çok sağ olun. Teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bakınız. Evet. Avrupalı bunlar. Hani biz sonra diyoruz ya işte Avrupa, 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 bakın. Dün ben 3 poşet çöp attım. 3 poşet çöp attım. Ondan sonra kendileri de çöp attılar. İyi insanlar aslında ama işte ben size anlatmak istediğim şu. Yani biz evleri ucuz verme şansımız olmuyor. Çünkü neden? Çok sıkıntılı oluyor, görüyorsunuz. Evet. Görüşürüz. Ama havuzumuz bakın çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Evet. Görüyorsunuz şimdi ben buraya şey yapacağım. Tadilatını yapacağım. Yani her tarafından çıkmış, kırılmış. Olabilir. Biz buna da kızmıyoruz. Bugün bir tane makine, çamaşır makinesi bozdular. Onu da biz ücretini yani biz ödedik. Sıkıntı. Bakın yerdeki tozları görüyorsunuz. Yani işte Neyse. Şimdi ben insanlara kötülemek istemem arkalarından çünkü bize de yakışmaz. Ama işte bizim de size verdiğimiz evler güzel olduğu zaman yani karşılığını da siz de onu ödüyorsunuz. Bakın. Görüyorsunuz dizlerimdeki toza. Yani o kadar çok temizlik yapılmamış burada. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi koltuğumuzu görüyorsunuz. Şimdi koltuğumuzu tadilatını yaptık. Şimdi koltuğun tozunu alacağız. Her tarafını sileceğiz, süpüreceğiz. Önce evin komple bir tozunu alacağız. Yani bütün evin tozunu alacağız. Ondan sonra aldıktan sonra atılanlar atılacak. Bardaklar, şişeler bunlar 2 kere 3 kere de makineden geçecek, ilaçlanacak. Atılanlar atılacak, yenisini alacağız. Ondan sonra görüyorsunuz. Şimdi önce bir evin içini böyle bir temizleyeyim. Bir ön temizlik yapayım. Ondan sonra göreceksiniz bu ev çok güzel olacak. İnşallah. Evet göreceksiniz. Evet, kanapemizi tadilatını yaptık. Şimdilik bir sıkıntı görünmüyor. Şimdi görüyorsunuz buzdolabının arkası bayağı toz birikmiş. Bayağı da birikmiş. Şimdi onu da süpüreceğim ben. Temizleyeceğim. Yani bugün ben ön temizlik yapıyorum. Yarın temizlikçi bayanımız girecek. O da her tarafını yıkayacak, yıkayacak, temizleyecek. Ondan sonra bir gün sonra da ince işi. İnce işi de ne demek? Yani çok küçük küçük detaylar artık. Çünkü görüyorsunuz yani bayağı da bayağı da batırmışlar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Kolay iş değil. Bunları da kenara koyacağım. Çünkü bunlar ev sahibinin olduğu için buraya yukarı atacağım. Yukarı attıktan sonra ben kendi misafirlerime yeni bardaklar koyacağım. Kesinlikle. Bunları ben verme şansım yok. Ben istemem. Bak, kırık bardağı bantlamışlar. Olur mu böyle bir şey ya? Var mı böyle bir dünya? Allah Allah. Görüyorsunuz bardakların halini. Tabakların. Pardon. Bunlar hayatta çıkmaz. Acilen yeni tabak alacağız. Evet. Misafirlerin bu şekilde tabak verme şansımız yok. Hepsi çöpe gidecek. Evet. Bu çok. Bakınız. Bakınız. Görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz tuşların halini. Şimdi biz bunu göreceksiniz. Bir iki gün, 3 gün sonra ben bu daireyi tekrar video çekeceğim. Bu daireyi tanıyamayacaksınız. Yani her şeysini değiştireceğim.
Çöpe, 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 çöpe. Evet, her şeyi çöpe atacağım. Göreceksiniz yani bu daireyi siz gerçekten tanıyamayacaksınız. Görüyorsunuz. Şimdi ben fırını temizliyorum. Görüyorsunuz. Ya korkmayın, şimdi diyeceksiniz ki aa bu eve ben girmem falan, öyle değil. Şimdi bu çıkanlar pis bıraktı, doğru mu? Siz rahat olun çünkü biz bunun arkasından <laughs> bu evi 3 gün 4 gün gerekirse bir hafta temizlik yapacağız. Ama siz buraya girdiğiniz zaman bu ev pırıl pırıl olacak. Yani siz bunları görmeyeceksiniz. Ben kamerada göstermeseydim zaten siz bunları görmeyeceksiniz. Zaten çok evler bu şekil oluyor. Çok bu kadar olmuyor ama 3 ay kalanlar bazen böyle olabiliyor. Hele bunlar Avrupa'dan geliyorsa. Şimdi ben hangi ülkede olduğunu da söylesem ayıp olur. Yani bize yakışmaz. Ama Avrupa'dan gelenler genel olarak Fransa gibi, Belçika olabilir. Yani şey, bunu dikkat etmiyorlar. Bir de çok insanlar biz artık evi kiraladık. Ne yaparsak yaparız gibi. Bakın bu bütün havluların nevresimler çöpe gidecek. Yani sonuçta halısından tutun. Yani burada bir 5000 lira masraf var yani. Günaydın arkadaşlar. Görüyorsunuz çok yoğun bir <laughs> çalışma var. Çok eşyalar atıyoruz çöpe. Evet, atacağız. Gerek yok. Yenileyeceğiz. Eşimle beraber çok yoğun tempo. Şimdi bütün duşları, banyoları ilaçladım. Görüyorsunuz, bekletiyorum. Ondan sonra <coughs> iş başı. Aa, çok güzel şey olmuş. Buraları komple yapacağız. Komple sıfırdan yapacağız.